Evet arkadaşlar, Nou Camp Stadyumundan herkese merhabalar dedik. Bugün Real Madrid, Barcelona, El Clasico, El Clasico, El Clasico yapıyoruz. Evet, Kaptan Ramos ve Kaptan Iniesta. Şimdi Santral'e yaptık. Santral'e başlattık maçımızı. PES 17 yükledim arkadaşlar. Bakalım güzel olacak mı? Aldık topu şimdi. Ver oğlum pası Gareth Bale.
I am the king and will not be.
Gareth. Gareth Bale.
I am the king, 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 and will not.
Lan boş kale ne yaptın? Hadi alırız onu. Aldık. Benzema. Bastır oğlum. Ver oğlum pasını aradan geçsin ya. Pique ne ya? Pique kim oğlum ya? Nasıl geçemez ya pasını? İndirdik. Rakitic. Ay ne Rakitic amına koyayım. Bale bizimki. Ronaldo. Armut musun? Ronaldo 93 Ronaldo lan. Benzema pres. Tamam. Rodriguez'den pres yapmasını istedik ama olmadı. Ramos'a bir şeyler oldu, yapmayın. Aa, %100 gol kaçırdı Armutcan Geltutcan Rakitic. Ya gene ya. Aa, bu sefer vermedi. Şimdi Bale Ter Stegen'e çarptı. Toni Kroos'la bir korner taktiği yapalım hadi o zaman. Toni Kroos'la yapacağım. Verdim pası. Yeniden. Yeniden. Amına koyayım ya. İndirin. Çok güzel. Toni alırız onu, aldık. Hadi. Ya hocam ne var ya? Topa müdahale lan. Ağlama Pique ya. Marcelo. Aldık aldık. Tamam aldık Marcelo. Ver oğlum pasını dedik. Vicario'ya. Verdik pası. O da oynadı.
I am the king and will not be.
Aradan. Benzema.
I am the king, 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 and will not
Ona buna Benzema. Ona buna Benzema dedi. Çaydım bakalım.
will not, will not, will not be.
1-0 oldu. Ona buna Benzema 9 numaralı formasıyla Bu arada sözünü çekiyorlar. Oh oh. James Rodriguez. Hiç güzel de değil amına koyayım. İğrenç gol attık amına. Uzaktan bir füze yollasak var ya. Kaleci çık kaleci, ne yaptı kaleci? Direkt cevabını verdiler lan. O zaman biz de hemen bir tane biz cevap verelim hemen. Ronaldo. Haydi Ronaldo. Bastır Ronaldo. Yap oğlum fake'ini. Hadi yukarıya. Ronaldo. Uy. Şimdi açtık ortamızı. Ronaldo olmadı. Ronaldo bir daha olmadı. Ramos onu indirmesi lazım. Tamam. Rodriguez bıraktı. Modric olmadı. İndirin onu. Çok güzel. Şimdi oynadık. James Rodriguez o da oynadı. Abi Ronaldo'ya verdim. Şimdi Ronaldo gene Ter Stegen, gene Ter Stegen amına. Açtım ortayı. Ronaldo. Gene açtık ortayı. Ronaldo indiremedi. Toni Kroos verdi pası. O da oynadı.
I am the king and will not be.
Rodriguez.
I am the king and king, king and will not.
İşte bu James Rodriguez.
Will not be king and king and will not.
Efsane bir gol. Talisca yapıştırdı.
I am the king and king, king and will not. Will not be king and king and will not.
Efsane bir gol. Evet. Değişikliklerimiz yapıldı. Sadece bir kişi değiştirdim. Diğerleri zaten yorgun değildi. Hadi Gareth Bale çek oğlum topu dedik. Gareth Bale ah! Gareth Bale ah! Ya yapma hocam bari. Şöyle verdik aradan. Mükemmel. Ronaldo yorulmuş ama. Şöyle oynadım. Ya bir siktir git hocam ya. Neyse 2-1 kazandık. Maç bok gibi, götün karpuz gibi dedik. Haydi bakalım. Evet. Maç bu kadardı. Bok gibiydi falan vesaire. Hadi siktirin gidin aşağıdan video like atıp kanala.